Sen gözyaşı zevkini ne bilirsin? Sen gözyaşı zevkini ne bilirsin? Sen Allah için ağlamayı nereden bilirsin? Sen bir dost için ağlamayı nereden bilirsin? Allah'a yakın olmak için ağlamayı nereden bilirsin? Sen gece yarısı kalkıp iki rekat namaz kılıp ağlamayı nereden bilirsin? Sen günahına tövbe ederken ağlamayı nereden bilirsin? Sen bir kardeşin için, bir dostun için ağlamayı nereden bilirsin? Bilemezsin. Neden? Çünkü sen bir üstadın, bir mürşidin elini tutmadın. Çünkü sende aşıklık emaresi yok. Çünkü sende aşktan koku yok. Çünkü sen Allah'a karşı aşıklık noktasında değilsin. Muhabbet noktasında değilsin. O yüzden gözyaşını bilemezsin. Gözyaşının kıymetini de bilemezsin. Oysa hani hadisi kutsi var ya, Cebrail aleyhisselam elinde küçücük bir, hani bizim koku şişeleri var ya küçücük böyle parmak gibi. Öyle bir küçücük koku şişesi elinde harıl harıl koşturuyor. Diyorlar ki Cebrail aleyhisselam bu ne? Bu diyor filanca kulun Allah için akıttığı iki damla gözyaşı diyor. Bununla onun cehennem ateşini söndüreceğim diyor. Şimdi Allah için akıtılan bir damla gözyaşı senin cehennem ateşini söndürür. E sen Allah'ı bilmezsen, Resulünü tanımazsan, sen aşıklıktan bir payın yok ise, e sen heva hevese düştüysen, şeytaniyete, dünya, dünyaya düştüysen o gözyaşını bilemezsin. O gözyaşının kıymetini de bilemezsin. Sen ağlayamazsın da. Hani hadis-i şerifte ağlayamazsanız da ağlıyormuş gibi yapın diyor ya. Sen ağlıyormuş gibi de yapamazsın. Sebep kalbin katılaşmış, gönlün katılaşmış, için katılaşmış senin. Taş olmuş, mermer olmuş. Mermer olmuş. Senin o heva, hevesin, o şeytaniyetin, o nefsaniyetin onu mermer haline getirmiş. Artık Allah için gözyaşı dökebilecek noktada değilsin. O yüzden sen gözyaşını nereden bileceksin? Bilemezsin. Görmedikler gibi ekmek aşığısın. Diyor, görmedikler gibi ekmek aşığısın. Sen görmedikler gibi ekmek aşığısın. Yani sonradan buldu dangadak öldü derler. Sonradan görmeler vardır. Yani daha önce işte parayı görmemiştir, pulu görmemiştir, hayatı görmemiştir. Üç kuruş para görür, kendini bir şey zanneder, etrafını beğenmez, kibirli olur. Ve o kimse böyle dünya için koşar. Dünyaya yırtar kendini. O dünya sevgisi onu almış götürmüştür. O bir, bir dairem daha fazla olsun, bir tane daha şu fazla olsun, ahireti bırakmıştır.
O görmemişler gibi ekmek aşığısın. Hani bir kimse o güne kadar aç kalmış, açıkta kalmış, ona bir tas yemek koydun, o böyle yiyecek hapır küpür hapır küpür komple tencereyi bitirecek. Görmemiş çünkü. İlk defa işte böyle bir yemek yiyor. Görmemişler gibi derler ya. Veyahut da işte e, görmemişler gibi bir bakıyor o üç beş kuruş bulmuş, gideceğim işte marka budalası olmuş, marka delisi olmuş, gösteriş budalası olmuş, gösteriş delisi olmuş. Böyle gösterişe, dünyaya kendini bırakmış. Allah muhafaza eylesin. İşte sen gözyaşının kıymetini bilemezsin. Çünkü sen görmedikler gibi ekmek aşığısın. Sonradan görmeler gibi. Hani gidersin birisinin yanına, evini anlatır, iş yerini anlatır, tezgahlarını anlatır. Malını anlatır. Ulan ben senin malını mı sordum, iş yerini mi sordum, tezgahlarını mı sordum veyahut da işte ne kadar para kazandığını mı sordum? Ne sordum ki ben sana? Yok, o anlatacak. Şunu şöyle aldık, bunu böyle sattık, şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Allah Allah, bir tek kafası çalışan o var. Ondan başka kafası çalışan yok. Bir tek o biliyor, ticareti o biliyor, memuriyeti o biliyor, siyaseti o biliyor, bürokrasiyi o biliyor, ekonomiyi o biliyor, ahkam da kesiyor. Mustafa Özbağ gibi her yerde. Evet. O içi onun onunla dolu çünkü. Görmemişler.